Aramayın bende akıl ve şuur, fikrimi zikrimi güle bıraktım. Kalmadı özümde zerrece gurur, kendimi bir nazlı ele bıraktım. Unuttum her şeyi hatta ismimi, tanımam görsem de kendi resmimi. Canımı, ruhumu, sefil cismimi asil bir sultana köle bıraktım. Avcuna sığındım kendimden kaçıp, sen diye inledim bin kez el açıp, hayattan, ömürden, varlıktan geçip, şimdi ben yokluğu bile bıraktım. Sevda zincirini boynuma astım, sen varsın hakikat ebedi dostum. Arzuyla şirinle selamı kestim, Leyla'yı aç susuz çöle bıraktım. Erdiğim son makam sana esaret, bu nasıl güzellik, nasıl zarafet, kıyamet gününe kadar emanet, mübarek omzuna çile bıraktım.